Öncelikle selamlar. Ben aludhx ve bugün sizlerle birlikte Hellcase'deyiz ve bugün 105 dolarlık mükemmel bir bakiyemiz var. Uzun zamandır Hellcase'de açmıyorduk bildiğiniz gibi. Artık Hellcase'e geri döndük. Great Friday Event, böyle bir muhabbet var. Biliyorsunuz ki işte Amerika'da büyük indirimler, insanlar birbirlerini yiyorlar falan filan ya. O haftaya girdik. Onun eventini yapmışlar. 18 gün sürecekmiş bu arada. Yeni event kasaları var. Bugün ağırlıklı olarak bunları deneyeceğiz. Tabii ki bakiyemizin el verdiği kadarıyla. Eğer sizler de benim gibi bu sitede kasa açmak istiyorsanız buradaki promosyon kodu kısmına gelip küçük ya da büyük harflerle fark etmeksizin aludhx yazıp uygula dediğinizde sıradan %10'luk bir bonus ve bu da yetmezmiş gibi eğer siteye ilk kez kayıt oluyorsanız bu görmüş olduğunuz Turkan, Kapadokya ve Demirci de kasalarını ücretsiz alıyorsunuz. Eğer siteye ilk kez kayıt oluyorsanız bedavadan 3 tane kasaya sahip oluyorsunuz. Bu gerçekten güzel bir şey. Evet arkadaşlar, bugün sizlere bu görmüş olduğunuz M4A1S Black Lotus hediye ediyorum. Bence gerçekten 10 numara 5 yıldız bir M4A1S skin'i. Float'u yine yüksek, çok ucuza aldım bunu. O yüzden floatlar bu aralar yüksek. Bu görmüş olduğunuz M4A1S Black Lotus kazanmak için yapmanız gereken şeyler yine aynı. Videoyu beğeniyorsun, video ile alakalı güzel bir yorum bırakıp abone olup bildirim çanını açıyorsun. Ekstradan şu anda ekranda gözüken Instagram hesabıma gidip orayı da takip etmen gerekiyor. Hepsi bu kadar ve siz bu videoyu izliyorken önceki videodaki hediyenin sonucu Telegram'da, video Instagram'da story olarak paylaşılmış olacak. Şimdi hemen şu sync ile bir başlayayım. Ben herkesi seviyorum ama herkese tek sevmediğim bir şey var. O da şu. Senin sesi çok. Hani şöyle söyleyeyim size. Bu sesin azalması için ses seviyesini buraya çektim. Bak buraya çektim. Bu da yetmezmiş gibi. Şu anda bilgisayarımın ses seviyesini de %10'a falan indirdim. Hani ona rağmen çok hala da hani okey diyoruz <laughs> artık. Ya cidden herkesin sesi çok arkadaşlar ya. Biraz abartılı bir ses var. Okey. Payliyor bu arada. Bir daha bir ikilik yollayalım. Böyle aşırı onlu onlu yolluyorsun yok. Bu arada etkinlik puanı kazanıyoruz. Etkinlik puanı da bir yandan cebimizde kalıyor. Toy Soldier güzel aslında. Bu arada arkadaşlar şunu söylemeden geçmeyeyim. Videolarda tanıttığım bütün siteler güvenilir ve senelerdir aktif olan siteler genelde. Yeni açılan siteler de zaten sertifikaları tamam olduğu için, yani sertifikaları tam olduğu için tanıtıyorum. Yani gösterdiğim her sitede kasa açmak istiyorsanız aklınızda hiç böyle şüphe etmeden direkt açabilirsiniz. Herhangi bir güvenlik problemi olan ya da belirli bir sertifika eksiği olan sitelerde zaten açılım yapmıyorum. Sizin de dikkat etmeniz gereken bazı şeyler var tabii ki. O yüzden videolarda zaten dikkat etmeniz gereken şeyleri sizlere anlatıyorum. Hellcase senelerdir açık olan bir site ve tamamen güvenilir. Bu kasa bize ödemiyor ama. Bu kasadan bir çıkalım. Şurada Neon Chrome var. Abi Neon Chrome'dan şöyle 2 dolarlıktan bir yollayalım. Bazılarınız o mesela baştaki bedava 3 kasayı alamıyorlar. Çünkü site o kadar eski ki artık. Yani adam ne zaman girdiğini hatırlamıyor bile siteye, anladın mı? Yani onu hatırlamadığı zaman da abi olamadım, ne oldu, bu oldu. Çünkü hani site gerçekten çok eski. Ama ne kadar bu siteler eski olsa da güzel olsa da maddi durumunuz kötüyse ve 18 yaşından küçükseniz bu tarz sitelerde kasa açmak gerek yok. Hani paranıza yazık arkadaşlar. Bu sitelerde bir kişi kazanıyorsa 10 kişi kaybediyor. Biliyorsunuz ki bunu hep söylüyorum. Çünkü bu kasa açma Sisteminin altyapısı. CS'de de her şey aynı. Bu sitelerde de her şey aynı. Bu sitelerde ne oluyor? Şansınız biraz daha fazla oluyor. Yalan yok. Çünkü en azından oranı görüyorsun. Hangi skinin gelebilme ihtimali olduğunu görüyorsun. Yeri geliyor kendi kasalarını yapabiliyorsun. Ama biz feci, feci batıyoruz şu an. Feci batıyoruz. 7 dolar okey de bu şekilde olmaz. Bir yerde bir toparlamalıyız. Bak mesela adam 100 dolar almış. Bak bu AK iyi. Ateris de gayet iyi. Bu da gayet iyi. 27 dolar bak. Güzel oldu. Bu arada arkadaşlar yakın zamanda sizlere Hellcase'de yatırımsız bir tane hediye açacağım. Biliyorsunuz Hellcase'de biz bu tarz yapıyorduk. Yine yapacağız. Hani bu videoyu yetiştiremedim. Çünkü şu an saat 11:17 ve bu videoyu umarım 12'den önce izleyebilirsiniz. Pek sanmıyorum. Ama bugün kanalı videosuz <laughs> bırakmaktansa hani böyle bir video atayım dedim en azından. Normalde yine iki video yapacaktım. O kadar yoğun çalışıyorum ki arkadaşlar uyuyakalmışım. Hani saatin titreşimine uyandım ve şu an yeni uyandım. İşin özü bu. Hem iki kanal oluşu hem kendi işim, zaten hep anlatıyorum size. Sıkıldınız artık ama gerçekten bazen yoruyor. Watch Integral. Black Tie kötü bu arada da. 18. En iyisinin Black Tie olması <laughs> gerçeği. Böyle olacağını tahmin etmeyin. Bu Override güzel ödüyor bu arada. Ama şu an fark ettiyseniz başladığımız yerde saymaya devam ediyoruz. Böyle bir hareketlilik yok. Evil Daimyo, Black Tie, Mind Fine. Yani hiç dikkatimi çeken bir ürün yok. Evet, sıkıntı. Onlu yollayıp bir risk almak istiyorum arkadaşlar. 60 dolar az bir para değil ama ben en kötü ihtimalle bu kasadan 30 alacağımıza güvenerekten yolladım abi. Solitude FN gelsin. Solitude FN değilse battık çünkü. Bakayım. Melbourne battık. İyi. En kötü ihtimalle 30'umuzu aldık. Çok yedi. Override gerçekten çok yedi arkadaşlar. Şu data shock'u deneyelim. Zaten <laughs> bütçemiz max buna el verecek şu an. Hadi oğlum be, bir bıçak falan. Şu kukrilerden bak, aşağıda bile çıkartmış. Chromatic Aberration'da dursa. Ya şu sözleri söyleyeceğimi hiç düşünmezdim ya. Chromatic Aberration'da dursa. Ya bu sözleri söyleyeceğimi düşünenleriniz var mıydı arkadaşlar bundan bir iki ay önce falan ya. Hala aşamıyorum ben bunu. Bu kasaların içeriklerini ben beğenmedim. Ben beğenmedim yani. Niye bilmiyorum ama şansları çok yüksek bu arada. Hani %1 şansla Neon Rider çıkartıyorsun. Hani güzel şeyler var, güzel oranlar <laughs> var da onları vuramazsan çok feci batıyorsun şu an gördüğünüz gibi. Tam Watch Watch geliyor bu video. Bu video tırt. Bu video alamadık. Ama sonraki videolarda artık ümidimizi kesmeyelim. Sonuncu. Hadi be oğlum. Son anda yüzümü güldür. Yapmışlığın var. Bu arada event kasaları genel olarak bence öyle bitirecek seviyede değil. Çünkü aşırı böyle ekstrem ekstrem çoklu çoklu açmasaydık o 6 dolarlık olan güzeldi. Tüm parayı yedik. 3 dolarımız kaldı ya. Bugün herkes de güzel bir batış. İlk videonun şerefine bizi böyle güzelce bir yağlı yağlı pompaladı <laughs> herkes.
Yani Ticket'ler Decimator 100 dolarlığı gelse bizi kurtarıyor bu arada da. Ona gelmedi işte. 1 dolar okey. Yoksa bir anda comeback mi? Bu arada böyle comeback'ler yaptığım oluyor bazen, o yüzden. <laughs> Bir de bana niyeyse arkadaşlar böyle son kasalarda böyle bir şey oluyor ya. İnsanın böyle daha da bir deneyesi geliyor. Son kasalarda böyle bir şevkleniyor. Size de oluyordur büyük ihtimal. Son kasa, son maç. Hadi bu maçı kesin kazanacağız falan böyle hissetmeler olur ya, kendini gaza getirirsin ama aslında kazanamazsın. Öyle bir durum ya. Baksana şu sıra gelse. Ama tabii ki gelmedi. Bugün güzel kaybettik. Şu event'e de bir bakmak istiyorum. Etkinlik puanlarımla neler yapabiliyorum. 2 dolarlık yükleme 5 tane veriyormuş. 100 dolarlık yükleme de 100 tane veriyor. 200'e 150. Niye? 100 100 2 gün yüklesem 200 alsam daha mantıklı değil mi işin sonunda? Bu çark garip bir şey. Bunu göstermeyeyim ben. Jeton kasası dediğimiz bir şey var. Burada yani şu eşya üreticiye girelim. Klasik. 135'e 2-3 dolar falan verir herhalde. 135'in ederi budur diye düşünüyorum. Ne bu? Yani 2-3 dolar. Biliyoruz yani. Biliyoruz oğlum. Biliyoruz. Yani <laughs> buna vereceği şey 2-3 dolar. Şaşırtmadı yani herkes. Ama kasa yükle. Bu arada şu tasarım hoşuma gitti ya. Ama şuraya bir Romanov koysalardı daha güzel olurmuş. Şu Neon Cord'dan son bir tane daha. Bu Neon Cord'a o kadar abandı ki şu Decimator'dan falan filan verir belki diye. Şu veya Fuel Injector. Arkadaşlar oranları gerçekten çok yüksek bu arada. Bunun FN'sini çıkarsan. Bak FN'nin oranı düşük ama kendisinin oranı yüksek. Burada böyle bir olay var. Ya ben herkes de bunu pek sevemiyorum. Neyse, açamadık bu arada. İnternetim mi gitti? Ne oldu göremedik ya. Tam son anda basınca vallahi gitti. Hayat bitti. Böyle bir üzerime basıp gideceğim. Vallahi gidemiyorum arkadaşlar. Umarım bugünkü videoyu beğenmişsinizdir. Bugün herkes de vallahi battık. <laughs> Yapacak pek bir şey yok. Yani hızlı hızlı yüklemeye çalıştım. Umarım ilerleyen zamanlarda katlarız. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.